Şimdi
Bunlar şey Nea Selefkia'nın altın kızları.
altın kızları evet.
Altın kızları.
Dur neydi demin e, konu geçti.
İnşallah bir gelse Anamur'a.
Sütlü kabak.
Ha şimdi bir dakika.
İnşallah.
Diliyorum Allah'a.
Sütlü kabak.
Sütlü kabak.
Sütlü kabak dedin biraz önce. Nasıl yapılıyor sütlü kabak?
Sütlü kabağı. Kabağı keseceksin, temizleyeceksin.
Tamam. Tamam.
Küçük küçük keseceksin.
Tamam.
Azıcık suyla eee
Kaynar. Kaynar.
kaynatacaksın.
Evet.
Sonra sütü dökeceksin. Olacak o bir kurkut, kurkut gibi.
Şey, bulamaç.
Bir şey so- soracağım.
Bulamaç, bulamaç gibi.
Bulamaç, bulamaç.
Bu süt e, şey tatlı yapılan büyük kabak mı yoksa sebze olan?
Büyük e, sarı kabak, sarı kabak.
Büyük, böyle, böyle sarı kabak bak böyle büyük
Sarı kabak.
Ha böyle
Bal kabak.
büyük bal kabağı ha
Bal kabak.
uzun bal kabağı.
ha ha.
Sarı kabak.
Ne? Tatlı da ye- olur,
Sonra
Tamam.
pita da yol- olur, peynirle.
azıcık şeker dökecek.
Περίμενε μιλάει.
Karıştıracağım.
Tamam. Oldu sana sütlü kabak.
Tamam oldu sütlü kabak.
Benim annem bana yapardı. Ben hiç süt yemem, süt
Ha.
Ha.
sevmem ama sütlü kabak severim.
Kabağını yer.
Aa, be, bu da annem diyor, nenesi yapar.
Ben de süt yemem, sütlü kabağı yerim.
Bak aynı ben de sütlü kabak yerim.
Süt yedim miydi yüreğim karışır.
Aynı.
Benim annem
Hiç
Dünyamda
de hep sevmezmiş.
sevmem.
yemedim süt, sütlü.
Nenesi yaparmış, o da fukaralık. Dermiş, aman nene ne pişirdin gene bunu? Ama ununla bulamaç yapar, süt, un, onu yermiş. Neden gene e, kabağı yemek mi olur o sarı kabak? Neden biz kavururuz onu?
Aha.
Eskili sarımsaklı.
Bak. Bak ekşili
Ha.
E, biz onu biliyoruz.
sarımsaklı.
Ben hep biz bunlar da bizim sıramız onu biliyoruz.
Biz Anamurlular yapardık. Alakiseliler bilmez.
Kavurur.
Alakiseller bilmez.
Bir şey.
Hiç şey bilmez.
Kavururuz güzel bir bir patates bir.
Onlar da bilir hala sarılması.
Bizde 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 şu anda kabak kavruluyor.
Gerçi o. Μαγειρική Anamurlu geçti
Για τις λαβίνες, για
Anamur'da.
Ama sizde ben gördüm yoğurtla oralarda.
λαβίνες είπατε, για saç börek.
O başka.
Saç börek, saç börek yapıyorsunuz siz.
Şimdi ka- saç böreği yaparız.
Evet tabii.
Biz de yapıyoruz.
Evet.
Kabağı kavururlar, tamam mı?
Aa, çok, çok iyi.
Az şeker atarlar. Üstüne de nane.
Aa.
Ben sevmem onu. Tatlı tatlı olur.
Ben katmeri yaparım çok.
He.
Katmeri derlerdi, fıkaranın yemeği.
Ne?
Akşamına toplanırlardı. Evet, ekmek yaparlardı.
Bitti bazlama bittiğinde.
Azıcık e, un bir şey, yağ açıverirlerdi yaprağı.
Yufka.
Azıcık yağ, şeker kavururlardı o zaman. Şimdi fırına vuruyoruz, geliyor.
He.
Ay εγώ θυμάμαι, benim teyzem e, şey, saçın üstüne gördü, beş tane çocuk.
Katmer.
Ne yesinler tatlı?
Ne yiyecekler?
Bir iki yufka yapardı. O biraz öyle e, ne derler o? O το στρογγυλό.
Yufka.
Öyle o,
Kete.
Beze beze.
öyle o örtülük şey bu zor.
Beze.
Forma.
Το Μωρέ, πώς λέγεται το στρογγυλό.
Çörek mi diyorsun?
Yok, bu e,
Φόρμα.
ίσιο, e, e, στρογγυλό, πώς λέγεται.
Doğru.
Doğru, bu örtük neye yiyordu? Örtük şey öyle.
Böylesi nasıl nasıl derler diyor.
Siz de a, o, te, a,
Tekerlek.
He.
tekerlek.
He.
Tekerlek.
Öyle yapardı onu yufkayı öyle yuvarlak.
Ee, yuvarlak.
Tekerlek.
Ha işte buldum.
Yuvarlak. Yuvarlak böyle. He.
Ha.
Şöyle.
Sonra saça atardı bir defa
Saça at.
Tekerlek, tekerlek.
öyle çocukların eline biraz tatlı yiyecekti. Başka bir şey ne tatlı yoktu. Biz 10 yaşına vardık bir tane biskot
Bir,
Ε, και ψωμί με ρίγανη δεν τρώγαμε μικρά με κοκκινοπίπερο.
vardı bir tane çokolat. Başka çok yoktu.
Τρώγανε αυτοί γέροντα.
Bir tane
bir
Ne, ne,
iki
Το
ne,
e, örtük biskot içinde bir beyaz krem.
έκαναν.
Evet.
Θυμάσαι το μπισκότο.
ne.
Bir biskot bir şokolat.
sizde ben bir şey merak ettim. Hiç keş diye bir şey var mıydı?
Biliyorum ben.
Keş. Nasıl bir şey keş?
İşte peynirin suyundan çıkar.
Bak. Keş.
A,
Çökelek dedin ya biraz önce.
Peynirin
su ne
Suyu.
keş.
Keş keş.
iyi o kes.
Keş.
Η, η
Nor, nor da
Ondan biri
γκίζα δεν είναι αυτό η
diyorlar. Nor suyu.
Lor diyorlar.
γκίζα.
Ha ama bizde keştir Anamur'da. Keş der.
A, annem de derdi buna.
Καλέ η γκίζα δεν είναι
Keş.
O nenesi sor.
αυτό.
biri kokardı.
Evet.
Derlerdi bu keş gibi kokuyor.
Keş kuru keş gibi.
Ter, ter, pis, keş gibi kokuyor.
Ter keş gibi kokuyor. Evet çok iyi ya. Bir de bir bir şey geçti biraz önce.
Ne?
Otçam.
Çoçam o çoçam.
Çoçam, çoçam, otçam.
Çok
O çam. Bir de bir de ben İstanbul'dan duydum tereotu Türkçe'de.
Biz otçam deriz. O başka. Sen o otçamı nerede kullanıyordunuz? Çotçamı.
Ben nenemden gördüm o şeyde gördü o ekmeği yaparız ne dersiniz?
Evet. Börek.
Hamur hamurun içine bir şey yapardı.
Hamur. Ha pişi.
Bir şeyin üstüne dökerdi.
Bak.
Öyle de yenir o.
Evet.
Ama iyice fırınlarda onlar da bir şey mayayla öyle çarpıyorlar.
Piş, pişiyi nasıl yapıyordunuz? Tamam.
Ama bizim bir şeyimiz ben annemden iltiba yoğururlardı.
Tamam.
Benim annem öyle yapardı. Yoğururdu. Sonra suyla e, ıcık öyle çarpardı.
Tamam.
Şimdi fırr yapıyorlar oluyor.
Yok. Hamur. Ondan sonra hamuru böyle açıyorsun.
Biz öyle alıyoruz hamuru, öyle alıyoruz, kaşığıyla kesiyoruz, yağa döküyoruz.
Küçük mü? He? Atıyorsun.
O da öyle yuvarlak oluyor.
Ha. Yuvarlak.
yuvarlak olur.
Bizdeki pişi böyle açarsın yuvarlak.
Ha.
Ha?
Onu yağa atarsın.
Ha.
Ha, onu bilmeyiz biz.
Çevirirsin.
Ona büyük pişiyor.
Ha, bu pişi başka.
He,
Büyük pişi.
Το τηγάνι που κάναμε.
αυτό
Tavada yapılıyor o.
Tavada.
Ama o bizim pişimiz çok yağ ister.
He.
Öyle yağın içinde yüzecek.
Yüzecek.
Bir de kendi başına kalkıyor.
Böyle at içine.
Neden e, mayası güzel geldi. Bir de onu iyi yoğurursan e, öyle delikli oluyor içi.
He.
Öyle hamur gibi, taş gibi olmuyor.
Anladım anladım anladım.
Kabarıyor.
Kabarıyor. Çok öyle açtığında delik delik oluyor. Onu da biz bizim şeyimizden, dinimizden bir tane e, senede bir defa yaparlar. Dağıtırlardı onu. Benim e, geçen bak yine e,
Ne zaman dağıtıyorlar?
E, Desember ne, ne?
Aralık.
Aralık.
Aralık biz orada bir doğum günü var Allah'ımız.
Θα έρθει η Τζίνα, είπε, μη σηκώνεις και
O yedi gün sonra yaparız onu.
Hmm, No- Noel zamanı oluyor ya onunla mı ilgili? Noel oluyor hani.
Yılbaşı.
Bizim yılbaşından sonra, yedi gün sonra.
Ha sonra. Evet.
Hmm.
De, biz diyoruz e, bizim Allah'ımız e, batırdılar suya.
Evet.
Onu öyle bizim dinimizde söylüyoruz o zaman yapıyoruz. Allah korkmuş o gün.
Evet.
Bizde bak
Teofanya.
Το σταυρό που ρίχνουμε στη θάλασσα.
bizde pişi ne zaman?
Ne, στα Θεοφάνεια.
Ναι, βουνού, σταυρό που ε, denize
Bak bir
Atarız da
atıyoruz.
Evet.
Ναι.
sular e, e,
Çıkarıyor birisi de.
Ναι, ναι,
huzurlu olsun.
huzurlu olsun.
ναι.
Bizde pişi ne zaman yapılır biliyor musun? Ee, hani bizde bayramlar vardır. Dini bayram, kurban bayramı, şeker bayramı.
Ha, bir, ne şeker bariyam.
Şeker bayramının bir gün öncesinde biz ona bir arefe deriz.
Ha, bir ha, arefe.
Arefe günü.
Ha.
Orada pişi yapılır.
Bu öyle boyuk ama.
Büyük pişi. Ondan sonra herkese komşulara dağıtırsın.
Ha, dağınır.
Bayramdan bir gün önce.
Hmm.
Herkes dağıtır böyle.
Bizden bayramdan sonra yılbaşı sonra. O.
Ee.
Bir de çok sabah kalkıyordu. Benim annem sabah sabah kalkardı. Ateşi yakardı. Ateşinden olurdu. Hep ama onun çok işi var.
Το βράδυ τα κάναμε τις τηγανίτες.
Ezecek το ξημέρωμα μάνα μου έκανε.
Α, το βράδυ.
Σηκωνόταν çok sabah. Hep o bizim komşulara dağıtırdı. Keftik bir şey yaptın mı? Söylerlerdi. E geliyor geliyor getiriyorum size. Bir de e, e, biz bir dinimizde o e, nedir çongolos o kötü şeytan deyim adını. E, onun için itiba ilk e, bir şeyi onlara atardı.
Καλικάντζαρος, καλικάντζαρος.
Onlar uslu olsunlar diye.
Nereye atıyorsunuz?
Πώς το λένε στη σίτα;
E, dama o
Dama.
Dama.
evin damını onlara uslu otursun biz huzuruna
Ha.
Huzur.
yiyelim.